Kanca bir türlü adama gitmiyor. Gerçi bu kostümde kanca falso alıyordu.
Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuz Roblox. Roblox'ta bugün sizlerle birlikte parkur oyunu oynuyoruz. Hadi başlayalım.
Bilemiyorum, arada kaldım ama sanırım ben Paşa'yı...
Power of Hell. Bu oyunu oynayacağız. En sevdiğim oyun bu olduğu için başlayalım. Şöyle hemen hemen başlayalım. Lütfen like at. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve abone olmayı da unutmayın. Abone olduysanız ve like attığınız için çok teşekkürler. Şimdi videomuza geçelim. Şöyle şuradan da geçelim. Burada düşmüştüm az önce. İsteyenlere anime önerebilirim arkadaşlar. Onu da yorumlara yazın. Ben size yani anime, lütfen anime önerir misiniz yazanlara yani söyleyeceğim. Bu videoda söyleyemem çünkü bu parkur oyunu. Sohbet videolarına söyleyebilirsiniz. Sohbet videoları da yapacağım. Evet, şimdi buraya geldim. Arkadaşlar derken bu öldüm. Vallahi sessiz olunca parkuru bitiriyorum. Neyse, şimdi devam edelim en baştan. Şöyle. Allah öldük zannettim, düşmüşüz. Şöyle devam edelim. Ay, şuradan böyle yapıp böyle inelim. Buradan böyle yapıp böyle yapalım, böyle yapalım. Sonra böyle Allah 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 düştük yine. Arkadaşlar başka bir parkur oyununa gireceğim. Girelim. Ben daha şurada parkur oyunu vardı.
Ondan sonracığıma Kiri olabilir.
Mega X Obi. Ama bayağı da obadısını 800 tane obisi varmış. 108 lan, 108 ne lan? Neyse şimdi başlayalım. Ben bu oyunu oynuyordum bayağıdır. Hala oynayacağım. Şu an ikinci zemindeyim. Şöyle.
Şuraya bak, asalete bak.
Şöyle.
Efekti diyor, dövüş efekti diyor. Bir ışınlanma efekti nasıl acaba?
Hı. Şuradan da geçelim şu dairelerden. Aa, dedim buraya yanlışlıkla.
Ve bu Darth Vader kostümüyle de çok zevkli bir video çıkacağını düşünüyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İlhan. Bugün sırada
Şöyle tıklayın. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Devam, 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 devam. Alacağım. Devam, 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 devam. Ya düşmedik Allah'ım sonunda. Bunlar da büyük toplar. Bu büyük toplardan sıkınıyorum. Sıkılıyorum işte yani. Sıkınıyorum lan. İşte sıkılıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü her zaman düşüyorsun yani. Devam edek. Şöyle şöyle. Şöyle Allah'ım ucuz kurtuldum lan. Şuradan da şöyle. Tamamdır. Evet, devam edelim. Devam, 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 devam. Evet, ölerek düştük.
Kendisi Can Bey'e attım.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bazı Roblox'taki arkadaşlarımla da video çekebilirim. Yani RP. Evet.
Burada
Bence güzel olur. Hı. Devam, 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 devam. Hı, şuradan da.
yok hocam.
Sinirlerim bozuldu. 2 saattir şu parkuru bitirmeye çalışıyorum.
Yardımcı olacak bu orada.
Ya!
Oh.
Lan düşünce de canımız gidiyormuş. İnanamadım. İnanamadım diyorum lan.
Alalım bekle. Yok çıkarsın saçma olur oradan. Buradan hemen alalım.
Evet, şöyle, şöyle, şöyle.
Devreye girdi. Güzel bir kartım var. Tekno savaşçı En sevdiğim kostümlerden biri.
Hı.
Bir bak ya.
Şöyle. Aa. Şey nasıl acaba? Burayı galiba checkpoint'ini alamadım. Yani parkurun hepsini bitirdim mi?
Gel bakalım.
Zemin 3'e geldik. Yani nasıl? Heh, geldi. Şimdi zemin 3'teyiz.
Oynarız.
Zemin 4'e gelince videoyu kapatacağım. Evet, daha bayağı parkurumuz varmış. Zemin 3'e gel. Ya da zemin 3'ün yarısında videoyu bitireceğim ama. Devam edelim. Devam. Aa, öldüm. Şöyle. Aa!